Arkadaşlar merhabalar. Bu videom LGS sınavına girmiş olan öğrenci arkadaşlarımızın tercihlerini yaparken nelere dikkat etmeleri gerektiği ile ilgili. Bunun yanında acaba okul yüzdelik sıralamaları, yüzdelik durumları neye göre değişir? Bu yola baktığımızda nasıl bir değişiklik gösterir? Bunun üzerine olacak. Yani bu arada aslında LGS sınavının açıklanması arkadaşlar tam ben tatildeyken bu döneme denk geldi. Öyle olunca hem bu videomu hem de geçen günlerde yaptığım paylaşımları tatil döneminde yapmış olduk. Müthiş, benim için zevkli bir şey. Yani benim bilen bilir. Çalışmayı da severim. Hemen işimize odaklanalım tabii ki. Şimdi bu arada arkadaşlar LGS sınavı ile ilgili biliyorsunuz yüzdelik dilim tahminlerinde bulunmuştuk ve hepsi tuttu. Çünkü bu bir istatistiki hesaptır. Yani bu hesabı yaparken şuna göre yapıyorum ben. Bakıyoruz, düşünüyoruz acaba o yılın, o yıla özel ne şartları var veya kıyaslama yapacağımız yılların 2022, 2021, 2020 ne şartları vardı? Mesela deprem olabilir, pandemi olabilir, değil mi? Bunun yanında zorluk derecesi olarak hangi dersler ne kadar zorlaşmış veya ne kadar kolaylaşmış ve öğrenci eğilimi nasıl olmuş? Bunun yanında acaba zorlaşmanın yanında, zorlaşmanın ötesinde hangi derslerin birbirine göre değişimleri ne durumda olmuş? Yani mesela matematik daha fazla zorlaşmış belki de fene göre ama baktığımızda 2022 yılına göre matematik, Türkçe ve fenin birbirine göre durumları 2023 yılına göre nasıldı? Bunları düşünüp matematiksel hesaba döktüğümüz zaman tahmin biraz daha fazla istatistiki duruma dönmüş oluyor ve tabii ki doğru sonuçlar elde ediyoruz. Bundan dolayı tahminlerimizi tutturmuş olduk diyelim arkadaşlar. Şimdi tabii artık LGS yüzdelik dilimlerimiz geldi biliyorsunuz. Elimizde bu var. İki bilinmeyen denklemden bir tanesini biliyoruz artık bilinmeyenlerden. Kaldı okulların yüzdelik dilimlerini neye göre hesaplayabiliriz? Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi Adana özelinde bir yaklaşık belirleme yapacağım arkadaşlar. Önce ondan kısaca bahsedeyim. Yani örnek verelim. Adana'da biz baktığımızda 2022 yılında İMKB Fen Lisesi'nin yüzdelik dilimi 0,86'ymış. 2023 yılında 1 tam %2'ymiş. Yani 1,02'ymiş. Bunların tam ortasını hesaplıyorum. Nasıl yapacağım? 1,02'den 0,86'yı çıkartacağım. 2'ye böleceğim ve 0,86'ya ekleyeceğim. Bu durumda karşıma gelen değer 0,94 oluyor. Şimdi 0,94 ile hani ne demiştim biraz önce? 2022 yılında da 0,86 demiştim ya. 0,86'dan biraz daha da acaba düşer mi? Yani 0,86'dan 0,8'e doğru yönlenir mi diye bir yorumda bulunuyorum. Ve diyorum ki aslında 2022 yılında 0,86 olan, 2023 yılında 1,02 olan bir okulun yüzdelik dilimi bence bu yıl 0,8 ile 0 tam %94 arasında olmalıdır diye düşünüyorum. Şimdi bu örneği çoğaltıyorum arkadaşlar. Alaya bakalım şimdi. Adana'daki okullardan bir tanesi. 1 tam %65'miş 2022 yılında. 2 tam %07'ymiş 2023 yılında. Aralarındaki farkı alıyorum.
2'ye bölüyorum. 1 tam %65'i ekliyorum ve karşıma 1 tam %86 çıkıyor. Ve diyorum ki şimdi 2022 yılında 1 tam %65 de bunun yüzdelik dilimi. O zaman çok kuvvetli ihtimal 1 tam %55 ile 1 tam %86 arasında bir yüzdelik dilim alacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi devam edelim arkadaşlar. ÇH bakalım. ÇH 2022 yılında 2 tam %69'muş yüzdelik dilimi. 2023'te 3 tam %05'miş. Aralarındaki farkı alıyorum, yani 3 tam %05'ten 2 tam %69'u çıkarıyorum. 2'ye bölüyorum. 2 tam %69'a ekliyorum ve karşıma 2 tam %87 çıkıyor. Tahminime göre diyorum ki 2 onda 5 ile, yani 2 tam %69'du ya. Onu ben 2 onda 5'e doğru öteliyorum. Biraz daha doğru bir tahminde bulunmak için. Biraz daha alanımı tam net belirleyebilmek için. 2 onda 5 ile 2 tam %87 arasında olmalı bence bu yılki yüzdelik dilimi diye bir tahminde bulunuyorum. Şimdi bu tahmini niye yaptım? Kendi aldığım yüzdelik dilim acaba hangi okula gireri biraz daha doğru anlayabilmek için yaptım aslında bakarsanız arkadaşlar. Yani dolayısıyla tercihlerimizde acaba daha fazla biz nereye tutturuzu anlayabilmemiz için yapmış olduk bu çalışmayı diye düşünebilirsiniz. Şimdi bu çalışmanın ötesinde arkadaşlar tercih yaparken neye dikkat etmemiz lazım? Bu çok önemli bizim için. Şunu düşünün. Şimdi birkaç yüzdelik dilimden örnekleme vereceğim burada. Örnek verelim. %2 diliminiz var. Geldi sonucunuz %2. Ben sizin yerinizde olsam şunu yaparım. Tam yarısı olan %1'den itibaren tercihleri yapmaya başlarım arkadaşlar. Nereye kadar? Şimdi %2'lik dilimdeyseniz siz %6'ya kadar uzanmanız iyi olur diye düşünüyorum. Örnek verelim %4 geldi yüzdelik dilimimiz ve 4. O zaman bu durumda da şunu düşünürüm. 4'ü 2'ye bölerim. %2 ile sonra 4'ten 8'e uzanırım. 8 arasında, yani %2 ile 8 arasında bir tercih yaparım. Ama gene %8'i de yazsam %8'den sonra bir tane de kurtarma olarak bir yer yazarım arkadaşlar. Bunu biraz önce söylemeyi unuttum. %2'lik dilimi hesapladıktan sonra 6'ya kadar uzanıyorduk ya. Orada da 6'dan sonra da bir kurtarma da yazmak isterim arkadaşlar. Eğer diliminiz %8 ise yarısı olan %4'ten başlayabilirsiniz. O zaman da %16'ya değil %14'e kadar uzamanız yeterli olur diye tahmin ediyorum. Ve bu durumda da %4 ile %14 arasında bir tercihte bulunmuş olacağız. Ve dolayısıyla bir tane de kurtarma yanında yazmış olacağız %14'ten biraz daha kötü olan bir yüzdelik dilim olarak diye düşünüyorum arkadaşlar burada hesaplama yaparken. Şimdi tabii burada çok önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Biz bu aralığı belirliyoruz ama hani biraz önce de kuvvetli ihtimal neresi geliri belirlemiştik kendimizce. Bazı öğrenci arkadaşlarımız ya bana bu zaten gelir, önemli değil diye düşünebiliyorlar. Arkadaşlar çok dikkatli olun. Eğer tercihe yazmıyorsanız oralar hani sonuçta sıralamayla, puanla öğrenci alan yerlere giremeyeceksiniz. O zaman da kendi bölgenize yakın olan normal okullardan bir tanesine gireceksiniz. Dolayısıyla tercihler konusunda elinizi birazcık geniş tutun derim arkadaşlar. Burada açıkta kalmamak anlamında. Tamam, dikkat ediyorsunuz.
Bu çok önemli. İkincisi, eğer yüzdelik dilimler birbirine çok yakın olan okullar varsa burada acaba ben kendi gerekçelerimle hangisini daha fazla istiyorum diye düşünürsünüz. Yukarıya daha çok istediğinizi yazabilirsiniz ama çok dikkatli olun. Genellikle yüzdelik dilimi iyi olan okullar daha çok tercih edilir. Bir nebze daha iyidir diye düşünüyoruz ama birbirine çok yakın değillerse. Örneğin birisi 3,04, birisi 3,08, bunlar aynı okullardır. Yani arkadaşlar burada sizin önceliğiniz gündeme gelir diye düşünebilirsiniz. Böyle yapmamız lazım bu sıralamayı yaparken diye düşünüyoruz. Demiş olalım. Arkadaşlar sorularınız varsa yazın, gönderin bana. Elimden geldiği kadar yanıt vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.